Bu cuma BİM'de neler var? 17 Kasım 2023 kataloğunda birbirinden farklı rengarenk ürünler, mutfak ürünleri, çeyizlikler ve giyim, tekstil malzemeleri de mevcut. Okyanus Home yapışkanlı banyo aksesuarları var. Farklı farklı aparatlar 69 lira tanesi. Glass in Love cam sabunluk çeşitleri. Konik olan var, böyle kozalağa benzeyen var ya da daha sade çiçekli bir desenlisi var. 42,50 tanesi. Hobby Life'ın saplı saklama kabı 6 litrelik kovası 39,50. Chef's Pro çelik tava 18 santim çapında 119 TL. Blaupunkt dikey şarjlı süpürge farklı bir ürün, koltuk altlarına rahat girmesi için böyle eklemli dirsek gibi bir boru yapmışlar. Değişik bir teknoloji, 4000 TL. Blender seti paslanmaz çelik bıçaklar, hız sistemi çift kademeli, fiyatı yaklaşık 1000 TL. Kumtel mini kuarts ısıtıcı 1200 watt gücünde 249 lira. 17 Kasım 2023 BİM bu hafta aktüel indirimlerinde neler var? Lav Alinda kase 215 cc 11,50. Okyanus Home'dan siyah duşakabin şampuanlığı 109 TL. Kumtel'den çift yönlü ısıtıcı 599 lira. Ören Bayan favori yumak farklı renklerde 100 gram her biri ve üçlü yumak fiyatı 55 TL. Çok fazla renk seçeneği var. 9 tane farklı renk seçeneği var. Ören Bayan Trend Cake yumak 200 gram 49,50. Videomuzda mutfak eşyaları, ipler, daha sonra pijama takımları, böyle bayağı bir şey var. Kumtel cam set üstü ocak 2000 TL. Okyanus Home'dan banyo seti, tuvalet fırçası, çöp kovası, diş fırçalık, sıvı sabunluk ve katı sabunluk 289 lira. Hobby Life'ın kum saati, turşuluk ya da zeytinli farklı bir ürün 29,50. Banyo aksesuar seti, aynası, yan tarafında işte diş fırçalıkları, sabunlukları, tuvalet kağıtlığı, havluluğu, ön taraftaki rafı 329 lira. Molinella ikili yastık kılıfı çok farklı desenleriyle 39,50. Lav üçlü meşrubat bardağı 44,50. Lav Rose kapaklı kavanoz 550 cc 13,50. Lav renkli çerezlikler, bunların da yine set fiyatı 47,50.
Okyanus Home'dan kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı 3 tane yedeği koyuyorsunuz. Bir tane de kullanımda 89 lira. Dikdörtgen saklama kabı 24,50. Blaupunkt Test Master Digital Air Fryer fiyatı 2000 TL. Blaupunkt markası marketlere çok sık gelmez. İhtiyacı olanlara duyurulur. Clementoni Lav Alinda saklama kabı 345 cc 16,50. Lav üçlü renkli tatlı sunumu 55 TL. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspas 37-69 santim ebatlarında 65 lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 santim 69 TL. Love Miss tatlı kasesi 27,50. Silikon tutaçlı cam bardak 450 ml 85 lira. Kumtel fanlı ısıtıcı 329 TL. Hoş geldiniz yayınımıza değerli takipçilerimize. Sefalar getirdiniz. Destek olmak için beğen tuşuna basabilirseniz çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olup 660 bine yaklaşan dev ailemize sizler de buyurun katılın. İndirimlerden haberiniz olsun resmi kataloglardan. Kumtel dikey ısıtıcı 2 kademeli 1000 TL. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 139 lira. Clean Clear esnek saplı mop 159 TL. Silikon Air Fryer kabı 23,50 farklı renk seçenekleriyle. Ahşap kulplu metal tepsi 37 santim çapında 99 lira. Özellikle şu krem beyaz renkli olanı çok hoşuma gitti. Paşabahçe cam çay tabağı 69 lira set fiyatı. Casilda Home'dan çift kişilik emboss yorgan 195'e 215 santim 600 lira. Lav 12 parça Odin çay seti 159 TL. Mr. Green deterjan hazneli mop 295 lira. Okyanus Home kapı arkası askılık 49 TL. Rakle mottolu cam kupa. Hepsinin üstünde böyle mesajlar var. İşte sakin ol yazıyor. Bize biraz lazım diyor. Daha sonra bilgisayarın üstünde de bir şeyler yazıyor. 23,50. Love Rose kapaklı kavanoz 1050 cc 18,50. Çok amaçlı organizer çeşitleri. Derin olan ya da biraz daha sığ ama geniş olan ne alırsanız 19,50. Lav üçlü Odin kahve yanı su bardağı 49,50. Lav tereyağlık 32,50.
RKS elektrikli bisiklet RS111 Pro X serisi 16.000 lira. Eşofman altı kadınlar için 109 lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 santim 89 TL. Lav Alinda büyük kase, çerezlik gibi duruyor ama kocaman bir şey arkadaşlar bu. 2050 cc'ymiş, 59 TL. Lav reçellik ya da şekerlik nasıl kullanırsanız 32,50. Lav ikili Odin kase seti 37,50. Elma şekilli çerezlik, çocukluğumuzda vardı böyle evlerde, bunun turuncu renkli olanları vardı bizde. 6 TL. Love Line sürahi 1200 cc 49,50. Lav üçlü elegan kupa 49,50. Lav servis tabağı 17,50. Lav dörtlü Odin meşrubat bardağı 79 lira. North Pacific motivasyon matarası 2 litre 129 TL. Polar Alt kadınlar için Small X Large arası farklı desenleriyle 69 lira. Oduncu gömleği erkekler için iki farklı renkte 179 lira. North Pacific dolgulu kız çocuk montu kapşonlu 300 TL. Oduncu gömleği çocuklar için 7-10 yaş arası 140 lira. Eşofman altı çocuklar için de 7-10 yaş arası 69 lira. Dijitsu'nun 32 inçlik Android televizyonu HD 4000 TL. Casper VM35 cep telefonu 5500 lira. Eşofman altı erkekler için 110 lirayken oduncu gömleği kadınlar için de var. Bu cuma 17 Kasım'da BİM marketlerde 180 lira. North Pacific dolgulu erkek çocuk kapşonlu montu da 300 TL. Kız çocuklar için de vardı. Sweatshirt sıfır yaka çocuklar için 7-10 yaş arası 90 TL. Clementoni ışıklı ve sesli uzaktan kumanda 270 lira. Kum Toys ahşap takçak oyunu 70 TL. Hareketli kitaplar tanesi 21,50. Vudoy geometrik şekiller 90 TL. Vudoy koordinasyon oyunu 160 lirayken oyuncak makyaj çantası 74,50. Birinci sınıf hikaye aktivite kitapları 9,75. Konuşan Nazlı Bebek de 160 lira. Mini karakterler Minecraft'ın 39,50. MGS Söktak çiftlik araçları 135 lira. MGS oyuncak iş arabaların tanesi 130 lirayken Clementoni sesli ışıklı mikrofon 300 TL. Clementoni ışıklı sesli telefon 260 lira. Clementoni ışıklı ve sesli mama sandalyesi oyuncağı 260 TL. TRT Çocuğun dörtlü yapbozu 45 lira. Eşleştirme yapbozu 39,50. Tekerlekli kitaplar 32,50 iken ilk kitaplarım tanesi 14,50. Martı Çocuk'tan okuma kitapları 7,50. Ditoy manyetik strateji oyunları 69 lira. Oyuncak meyveli gitar 59 lirayken MGS oyuncak hava araçlarının tanesi 70 TL.
Yükselen Zeka kitapları tanesi üçlü set fiyatı 149 lira. TRT Çocuk Hafıza Oyunu 45 TL. Artenino bebek kitapları 59 lirayken Artenino Mutlu Yüzler sticker kitapları 34,50. Lisanslı sulu kalemli boya kitapları 59 lira. İnkılap Yayın Evi çıkartmalı aktivite kitaplarının tanesi 24,50. MGS oyuncak at ve bebek farklı renklerde, bu da 129 TL. Yeni gelen değerli takipçilerimiz hoş geldiniz. Vefalı abonelerimize selamlar olsun. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zili var. Zil işareti, ona tıklayıp da tümünü aç derseniz böyle yayın olduğunda size bildirim gelir, haberiniz olur ve ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Teşekkür ederiz. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.